Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba. Yoğun bir haftayı geride bıraktık. Peki bu hafta piyasaları etkileyen gelişmeler neydi? Dünyada neler yaşandı? Gelin bir hatırlayalım. Daha hafta başında pazartesi günü Japon borsasının çöküşüyle beraber ciddi bir krizle karşı karşıya kaldık. Neredeyse tüm varlıklarda olduğu gibi kripto paralarda da sert düşüşler görüldü. Öyle ki Bitcoin fiyatı bir ara elli bin doların altına indi. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde Demokratların başkan adayı Kamala Harris, kripto para regülasyonlarının sıkıştırılmasını savunan bir başkan yardımcısı seçti. Minnesota valisi Tim Walz. Öte yandan Cumhuriyetçilerin adayı eski başkan Donald Trump, Bitcoin yanlısı demeçler vermeyi sürdürdü. Trump, A B D kripto alanında geri düşmemeli. Kriptodan A B D olarak istifade etmeliyiz. Tekrar söylüyorum. Biz yapmazsak Çin yapacak, dedi. Hafta ortasında Bitcoin'de ve genel olarak kripto para piyasasında toparlanma göze çarptı. Özellikle Solana ekosistemindeki artışlar dikkat çekiciydi. Biliyorsunuz Solana son dönemde meme tokenlarıyla epey popüler hale geldi. Ancak haftanın belki de en heyecan verici haberi Ripple tarafından geldi. Yaklaşık dört yıldır devam eden S E C Ripple davası nihayet sona erdi. S E C Ripple'a iki milyar dolarlık bir ceza verilmesini istiyordu. Ancak mahkeme yüz yirmi beş milyon dolarlık bir cezada karar kıldı. Bir süre önce mahkeme X R P'nin menkul kıymet olmadığına da hükmetmişti. Bunlar Ripple'ın zaferi olarak yorumlandı. Sonuçta X R P fiyatı hızla yükselişe geçti, bir ara altmış dört sente kadar çıktı. Şu anda ise altmış sent civarında bulunuyor. Bu haftanın en önemli gelişmeleri işte bunlardı. Hafta kapanışına geçtiğimiz bu saatlerde Bitcoin altmış bin sekiz yüz yirmi bir dolar, Ethereum ise iki bin altı yüz altmış yedi dolar seviyesinde işlem görüyor. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için Bitlo'yu takip etmeyi, bin T L hediye bakiye ile kripto dünyasına adım atmak için de Bitlo'ya üye olmayı unutmayın.